Ben onu alacağım.
Orhan abi beni al.
Çekil.
Adam beni bu arabaya bindirdi herhalde.
Çekil çekil çekil. Sen o sarı arabaya bin.
Mert beni alsana. Ha, Mert bayıldın mı sen?
Oğlum ben bayıldım ya.
Arda, Reconnect book'u atacak mısın?
Ha?
Oğlum beni al beni.
Oğlum çıkarız ya.
Çıkar mıyız?
Tamam.
Ha.
Abi dur gel.
Lan siktir et.
Ben senin aracındayım abi.
Abi ben
Hayır, senin kendi arabasına bindim.
Arda yarın erken saatlerde gelebilir miyim?
Ha, rahmet olmuş.
kim?
Sen.
Bilmiyorum.
Ya 5'ten önce falan gelir mi? Biraz
Kanka bir şey diyeceğim. FPS'im 10 FPS'de vurdum adam, biliyor musun?
Bilmiyorum oturuyor.
Arda neredesin? Alayım seni ya.
Alıyor Ahmet oraya.
Ben de arkam dönük adam beni vuramadı.
Mert sen neredesin? Seni alayım.
Beni aldı oğlum rahmet. Tas tarpe atın da falan kayıttayım. Şimdi şu an.
Ya o zaman çıkak yarın mı gerek? RK bekle falan.
Kanka gate'e gelin de şu adam başında biraz oynayak, sonra birlikte çıkalım.
Abi RK'mız var ki.
Ben geliyorum geliyorum bekle. Geliyorum ben geliyorum.
Kim gate aldın kim?
Çok statlarda.
Denizhan ID 3.
Biz ona RK'mız var ki.
Nasıl bir 10 bizi vurdu.
Kanka stat sat gel amına.
Ya beni o vurdu da ben gelirim hacı.
Arda nerede zaman olmuş? Tam stop satıp gelirsin.
Ve arkamdan Ahmet Yusuf Sarıgazi geliyor.
Arda gel.
Harbiden geliyor.
Mert arabayı görünmeyen bir yerde bırak.
Harbi. Tamam tamam ben de o iş.
Ah be. Ah.
Orhan abi kapıyı açsana.
Şimdi ondan mermi de çıkar.
Gördüm lan adamın M4'ü vardı soldaki.
Ha.
Ay girişi kes.
Mert buradan geçmesen.
Ananı sikeyim.
Arda benim bir şekilde M4 bulmam
Şimdi.
Abi öyle bir girdim ki var var
lazım.
Niye?
aktif GBS'i var.
M4 bulmam lazım amına koyayım.
Tamam şunu Yasin dur, ben Yasin.
Bir tane RR geliyor olabilir sizin oraya. Mor.
Geldi zaten geldi geldi.
Mor mor.
Amına koyayım ben gate önünden dolu olduğunu bilmiyorum. Dümdüz gittim. Geri korktum.
Gate önü dolu mu?
Evet.
Giremeyiz o zaman.
Kanka siz kapıyı aç dediğinizde ben açayım bak planlı girdim ben var ya.
Adamlar beni takip ediyor kanka.
Ne var? Şarjör var.
Açık mıydı lan o?
M4 var.
Efendim?
Ses al M4'ün olduğunu çantası yok.
Efendim?
Aç.
SS al.
Ki.
Ne diyorsunuz ya bak gece gece.
Eyvah bin. Eyvah eyvah.
Bunlar beni kovalıyor kanka. Siz gate'i saldılar.
Uğraştıracak. Çantası yok.
Biz GTMT girmeyek ya.
Gate'e girin oğlum, bunlar beni kovalıyor. Ben cibeye kaçıyorum.
Mert nasıl gireceğiz o gece?
Bak izle şimdi rolü izle.
Arda sen gir gate'e. Oğlum bu ne alaka dayı?
Ejder gir gate'e.
Girin gate'e, girin git, girin gate'e.
Giremiyorsun. Ejder var kapının önünde.
Nasıl?
Vallahi. Kapıya dayandı şu an ejder.
Siktir git amına koyayım. Ne alaka ya?
Vallahi.
Ejder falan yok ya.
Lan var oğlum.
Ejder var oğlum.
Pencerenin orada bak pencereye.
Ananı
Niye var
Camın yanında ejder.
sikeyim.
amına koyayım? Ejder niye var?
Harbi ejder var ama.
Giremiyoruz gate'in içine.
Boran abi sen aranman yok değil mi?
Bir tane adam vardı.
Adamlar geri geliyor bu arada.
Turuncu.
Şu an sapalım.
Arda girebilir miyiz? Neredesiniz?
Yukarıdan geliyor.
Şu an yukarı taraftayız.
Otoparkta oradan beni alıyorsunuz mu?
İki kişilik oğlum araba.
Ha, neredesiniz?
Mert'in evinin oradayız. Nasıl sıkıyorlar? Oğlum adam gate'in önünde inmiş.
İnmiş kan.
Oğlum o oğlum neye sikim sikim rol yapıyor bunları ya?
Bak bu biziz Utku. Çaldık amına koyayım servisi.
Oğlum gireriz ya.
Lan gate. <laughs> Oğlum
Adam ejder... Aa Rolls geldi. Onlar beni kovaladı bir saat.
Mert
Kanka ben bu arabayı sürmem lazım.
Kanka ben bunlara kendimi göstermem. Bunlar beni bir daha kovalar.
nasıl yapacağız? Boran abi gate'te kaldı.
Ben gate'de kalmadım.
Oğlum
Ben bunların hepsini vuracağım şimdi bekle.
Ben de gate'deyim.
Mert
Aptal aptal. Aptal amına.
bas bas uzaktan hasar almıyor.
o
Ne
Baba bak.
jandarma mı?
uzaktan yaklaşamadan nasıl?
Yiyen mi? O ne alaka?
Siktir git lan.
Rol arıyor işte.
Ya oğlum öyle bir rolüm mü arayışım var?
Silah sesini duydum geldim diyecek. Mert geçme işte tekrar oradan. Bak adam orada. Korunu nasıl oldu?
Lan lan dışarı çıkın, polisleri bırak. Bak geldi yine.
Mert sür trene git.
Ulan Doge alacağım bunu alsaydım keşke.
Adamı vurdu ama.
Bence Ferrari alacağını bunu alacak.
Dönüş mönüş her şey çok iyi.
Bu Ferrari almadım zaten. <clears throat> Bu Ferrari değil mi oğlum soruyor?
Lamborghini bulsam ya.
Lan bu oğlum. Dönüş falan her şey mükemmelmiş.
Hem onu da alırsın.
Ha, zenginsin.
Ha yarrağımı alırım.
Sen de onun spor parasını biriktirdin mi?
Spor parası birikti. Şimdi bu hafta yazılmayacağım günler boşa gitmesin diye. Öbür haftanın pazartesi yazılacağım.
Ha,
Yoksa 3 gün gidecek boşa.
sen.
Yani.
Her hafta öyle uzayacak işte.
Vallahi. Ya ben spor parasını harcadım yanlışlıkla. Bir hafta var.
Ben yanlışlıkla Lamborghini aldım. Çok gaza geldim.
Şimdi bilgisayarı sıfırlayacağım. O yüzden. Bana para 1000 lira.
Salak Daisy'yi niye yükledin o zaman?
Harbiden lan.
Yüklemedim ki DayZ'yi.
Kan şey
3
Abi yükledim.
diyeceğim, şey diyeceğim size.
GB'ımın eklendi.
Oğlum yükledim dedim geçen.
Abi yüklemedim oğlum. 3 GB'ımın eklendi.
Şey diyeceğim.
Yalancı adamsın sen ya.
Ananızı bacınızı.
Boran abi sen yazdın mı pembe malını?
Yazdı.
O mükemmel dönüyor bu ya.
Dağılmamış.
Bu.
Ne Utku?
Dağılmamış lan.
Ha. Mert trene sür de trene gidelim.
Abi dur geziyorum ya.
Ver ben de süreyim lan.
Ne?
Ben de süreyim.
Tövbe tövbe.
Oğlum CK.
Of. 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 Of.
Zaten siz kendinize CK attıracaksınız.
İyi abi.
Bu ne lan? Bu ne?
Kimin yüzünden acaba?
Siktir la, benim haberim olduğunda değil mi?
Kanka CK yiyoruz ya.
Hata ver ben. Oğlum hep şey ne lan gate?
Mert CK attırandan utansın.
Gate'e bak.
Ne?
Bina var içeride.
Evet. Olabilir.
Ne demek?
Bizde de var ya, ev var.
Evet. Burada bina var.
Aynı şey amına koyayım.
Abi buna ralli yapacağım herhalde. Sen de modu kapalı değil mi?
Ne yapıyorsun?
Modu kapalı mı?
Ne yaptın Allah belanı ya.
Admin çağır admin.
Oğlum kaç.
Yanıyor mu? Yanıyor mu? Yanıyor mu?
Yanıyor amına koyayım.
Yani yani.
Ya ağzına sıçayım, nerede kaldı yerde ya. Bir tane araba çaldıydık.
Dağda adam var mı?
Abi biz orada değiliz ki.
Bilmiyoruz abi.
Neredesiniz?
Bizi sokmuyorlar abi oraya.
O arabayı getirsin çalışır bir şey.
Bizi direkt sıkıyorlar. Kovalıyorlar.
PK var ya sıkamıyoruz biz.
Sıkamıyor da dağa bir çıkın bakayım adamlar mı orada?
Evet, trene geldi.
Abi biz Tuzla'dayız, bir 2-3 saniye oradayız.
Abi kapıda
Yani kapıda en son ejder vardı. Bir de arada para yok, para atsana.
Takla takla.
Mert ben treni.
Ananı avradın ikimiz de bayıldık.
Para at.
Anlayanlar beğensin abi.
tepeden vurdu.
Biz ikimiz de bayıldık.
Gate'de
Gate'de mi?
Tepeden vurdu.
misiniz?
Gate'in içindeyiz de bu adamı kim salacak?
Ha biz onlar bizi gate'e sokmaz.
Abi bayıldığın için bence bir şey olmaz ki.
Kaan jimnastik. Kaan bizi nasıl vuruyor lan? Abi adam bizi tek dokuzda nasıl vurdu? Ta oradan.
Kaan Jimnastik. Kanka gate'in orasına bir kutu daha koyacaktım, yanlış yaptım.
Raporuma niye cevap vermiyorlar?
Tren niye böyle duruyor lan orada?
Kanka sizin RK'nız bitince gate'e girin de atın adamları aşağı.
Abi biz ona referans var ki nasıl yapacağız işte.
RK'mız yok. Onlara RK'mız yok da benim daha 10 dakikam var.
Benim o adama rekam var direkt.
Tam da nasıl yapacağız biz bu işi?
Abi ben
Bence sen savunma açarsın bu konu hakkında. Şey dersin abi düştüm ben nasıl aldım diyeceğim. Adam kalmadı diyeceksin.
aktif başka işte yoktu.
He.
Gate'e girebilirsem atarım da giremeyebilirim.
Senin RK'n yoksa otur sen git.
Kanka şey yap. Rahmet seni adamlar gittiği zaman çeksin buraya Rahmet seni.
Ya benim direkt o adamlara rekam var direkt.
Yapamam.
Aynı adamlar.
Yapamam, yapamam, yapamam.
He benim de onlara RK'm var lan doğru. Bizim RK'mız var abi onlara.
O isteyip adam açmak ister.
Abi sen online jail yesen bile Alplas'ın gitme ihtimali yok. PI zaten 250 dakika, 200 dakika. Savunmanı da yaparsın zaten. Onu bile yemez.
Tamam 200 dakika da kanka ben ne yapabilirim ki? Gate'in içinde bayıldım ben.
İşte onun savunmasını da yaparsın zaten. Onu bir şey yapamazsın sen şu an.
Ama oğlum şu an ne yapacağım diyor adam.
Bilmiyorum. Bizde Rekansu ya şu oraya gelebilecek hiç kimse yok yani.
Abi zaten başında 10 dakika rol yok galiba. Şey Rahmet yanında mı? Rahmet yanında mı?
Evet abi.
Rahmet sen Oğuz'dan izin isteye konuşsana adamla. Rahmet.
Söylesin işte bir alacak başka biri yok mu? Hepsi RK falan bir şeyler desin. Adamlar